Selamünaleyküm arkadaşlar. 24 Mart 2022 Perşembe günündeyiz. Köyümüzde bugün hava yine parçalı bulutlu. Bir açıyor, bir kapanıyor, arada bir kar atıyor. Karşı meşe görüldüğü gibi halen beyaz. Birçok yerde olduğu gibi kuzeye bakan yerler erimemiş durumda. Sağ tarafımız Mamle Baba. Tabii aşağı dere ve Kollağın tarafındaki tarlaların birçok kısmındaki kar erimiş durumda şu an. Sadece böyle daha yakın kısımlarda kalmış. Yani birkaç gün güneş olduktan sonra artık tarla bahçe işleri başlayacak köyümüzde. Bu sene bol kar, bol yağmur yağdı. İnşallah bereketli bir yıl olur. Tabii yol genişletmesinde bu kısımdaki ağaçların birçoğu hasar gördü. Birçoğu kırıldı, birçoğu toprağın altında kaldı. Hep taşlar aşağılara gitti. <coughs> Zaten gerekli yerlere de bildirildi. Bu sene birçok yerde yol açımında kardan dolayı açılırken asfaltı kazımışlardı. Bununla ilgili de gerekli yerlere bilgi verildi. İnşallah bu sene yama yaparlar.
Şöyle göstereyim, mesela burada bir yer var. Görüldüğü gibi çukurlaşmış ve kepçe izinden dolayı çukur olmuş hep. Müthiş bir sessizlik var. Yalnızca kuş ve su sesi var. Tam bir terapi. Tabii şehirde olup böyle imkanı olanlar 2 günde gelse burada müthiş bir istirahat etmiş oluyor. Ben geçen hafta Diyarbakır'daydım ve o gürültü, sessizliğe alıştığım için gürültü adeta böyle kafamın içinde davul çaldırıyordu. Köye geldim, müthiş. <coughs> Tabii köyümüzün dağları Köarbaba tarafında halen yumurta gibi birçok yer. Fazlasıyla kar var.
Evet, dağlar görüldüğü gibi kar topu gibi büyük büyük kayalar var. Fakat o kayaları göremiyoruz buradan. Çünkü çok fazla kar var şu an dağımızda. Tabi olması iyi. Su bol olur inşallah. <coughs> Çok güzel bir söz arkadaşlar. Harika bir söz. Yapandan yaptırandan Allah razı olsun. Cücü cücü cücü. Horoz Bey çok sinirli ve agresif bir şekilde ötüyor. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bitmedi mi kanka?
Yok, bitmedi.
Hadi kolay gelsin.
Ci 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 ci. Ci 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 ci. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.